Türkiye'nin yerli Netflix'i olacak olan Exxen yayın hayatına 1 Ocak itibariyle başlıyor. Acun Medya'nın sahibi Acun Ilıcalı hayata geçireceği dijital platform için Exxen benim hayallerimi hayata geçirebileceğim bir platform. Televizyonda istediklerimizi yapamıyoruz. Bunun sebebi reklam kuralları. Exxen başka bir dünya. Her şeyi yapabilirsin. Süre sıkıntısı yok. Çok iyi isimlerle anlaştık. Dünya markalarıyla mücadele edeceğiz. Büyük bir risk aldık. İnşallah batmayız. Acun Exxen'i hayalim dese de para kazanmak için girdiği bir iş en nihayetinde. Şu ana kadar 9 milyon TL harcama yaptığı platformun üyelik ücreti 9 TL 90 kuruş olacak. Video uzamasın ve sizi sıkmamak adına içerik konu ve detaylarını açıklamadan program ismi ve oyunculardan bahsedeceğim. Talep olursa detaylı video gelecek. Bunun için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videoyu da beğenebilirsiniz. Haluk Bilginer'in başrolünü yapacağı 10 bölümlük Şeref Bey dizisi. YouTuber Alper Rende Kaçış isimli programı ile Exxen'de olacak. Burcu Terzioğlu'nun başrolü olacağı Hükümsüz dizisi. Sempatiko ile Çabi yabancı arkadaşlarıyla birlikte program yapıyor. Orkun Işıtmak Şanslı mı Şanssız mı programını sunacak. Acun Ilıcalı, Alp Kırşan ve Esra Erol Sürprizim Var isimli programla ekran karşısına geçecek. Avatar Atakan lakaplı Çağan Atakan Aslan Nasıl Zayıflarım programını sunacak. YouTuber'lar Mesut Can Tomay ve Ali Biçim O Adam Oldum Mu isimli programı sunacaklar. Eski Vine'cı fenomen Aslı Bekirova Yetiş Zeynep isimli dizisi ile Exxen'de olacak. Uzman psikolog Gökhan Çınar Katarsis isimli programı sunacak. MasterChef Junior Burak Şanlı ve Kıvanç Özkön'ü Akıl Oyunları isimli programı sunacaklar. Şarkıcı Zeynep Bastık, Zeynep Bastık ve Konukları isimli programı sunacak. Bir dönemin fenomen dizisi Sihirli Annem Exxen'de olacak. Uzun süredir ekranlardan uzak olan Tolga Çevik, Talk Show Filtresiz de ekran karşısında olacak. Aleyna Tilki ve Cemal Can Cansever Bir Gençlik dizisiyle ekran karşısında olacaklar. Komedi programı Konuşanlar Exxen'de olacak.